Sayın Nils Olav, Sayın Nils Olav, danışmaya lütfen.
Merdo ne yapıyorsun abi?
Sayın Nils Olav'ı danışmaya çağırdım. Çünkü kendisine danışacak şeylerim var.
O kim ola ki?
Abi kendisi bir tuğgeneral. İşte biz de yeni mezun olduk biliyorsun. İşte lisansı bitirdik. Yüksek lisansa göz kırpıyoruz. 2 sene tecilimiz var fakat bir yandan da işte lan bu 2 seneyi verimli geçiremezsek ne yapsak falan diye düşünürken yani sonuçta işte ana askerden kaçmanın türlü türlü yolları var biliyorsun. Ben dedim bunu bilse bilse Nils Olav beyefendi bilir. Çünkü kendisi bir tuğgeneral. Neden ona sormayayım deyip kendisini danışmak üzere yardıma çağırıyordum ki sen benim sözümü balla kestin.
Peki,
Hatta jingle'la kestin sanırım.
peki utanmıyor musun koskoca bir Tuğgenerlik ayağına çağırmaya?
Abi şöyle kendisi aslında bir barış elçisi gibi bir şey. Yani çok sempatik görsen çok çok seversin gerçekten. Hani Norveç'e de benim gitmem zor olur diye düşündüm. Hani kendisini zaten örtülü ödenekten falan bir şekilde halledip Türkiye'ye daha rahat gelir diye düşündüm açıkçası.
Hmm.
Biraz da maddi kaygılarla
Aa, Norveç örtülü ödeneği diyorsun.
Norveç örtülü ödeneği demek istiyorum.
Peki abi kim bu herif hakikaten ya? Ben anlamadım yani. Çağırıyorsun da hani sen çünkü kolay kolay çağırmazsın böyle babanın oğlu gibi.
Evet, çağırmazdım acil olmasa hatta. Nils Olav kendisi bir tuğgeneral. 2005 yılında Norveç ordu mensupları tarafından bir madalya alarak albaylığa terfi etmiş.
Hı hı.
Aynı gün kendisinin kendisiyle aynı boydaki gerçek boyutlarındaki bronz heykelini de ziyaret etmiş hatta.
Hı.
2016 yılında geldiğimizde de kendisi Tuğgeneralliğe terfi ediyor. Şu an kendisi Norveç ordusunda bir Tuğgeneral.
Ha, bu adam baya baya heykeli var yani kendi memleketinde. O zaman baya önemli biri. Sende ne işi var ki?
Teşekkür ederim beni itin neyse.
Mabadına.
Evet, itin mabadına ittiğin için ama şöyle söyleyeyim, kendisi hiç sandığın gibi burnu büyük bir değil. Hatta kendisinin burnu da burnu yok, gagası var diyeyim. Hatta ufacık da bir kişi kendisi.
<laughs> İyiden iyiye merakım arttıkça artı doğrusu. E kim ola ki bu? Haydi söyle.
Artık söylüyorum o halde kendisi bir penguen.
Allah Allah. Norveç ordusunda bir penguen.
Çok ciddi söylüyorum.
Sarışın mı bari?
Değil ama imparator penguen olduğu için sarı bir kısmı var. Tüylerin bir kısmı sarı.
Hı. Anlıyorum.
Bunu anlatırken de aya benzer dansı yapmış oldum biraz.
Dans ya evet, kendini hafif hafif okşaman çok garibime gitti.
Evet, onu keşke yapmasaydım ama neyse. Abi olay şöyle cereyan etmiş. Edinburgh, yani orijinali Edinburgh. Biz tabii kendisine Edinburgh diyoruz.
Hı hı.
Edinburgh hayvanat bahçesinde mütevazi bir yaşam süren bir penguen. Daha sonradan bir anda Norveç'te Fahri bilmem ne işte ünvanı alarak Norveç ordusunun maskotu oluyor 1972 yılında.
İlk başta.
Babanın baya yaşı var o zaman.
Ulan bu bugüne o penguen yaşar mı bugün? Bu onun dedesinden bahsediyorum ben. Bunlar bu üçüncü nesil.
Hmm.
Üçüncü nesil penguen.
Hmm, anladım.
Bunun dedesi, bunlar babadan olan nesil hatta.
Hı hı.
Dedesi bu şekilde keşfediliyor ve bir anda hayatı değişiyor. Kendisi Norveç'te.
Yani bu şekilde keşfediliyor dediğim nasıl yani? Ben gerçekten anlamadım. Yani şu anda sesimden de anlayacağın gibi numara yaptım da çok net aslında. Olayı çok iyi biliyorum da <laughs> yani son 5 dakikadır. Ama yine de sana soruyorum. E nereden geliyor bunun ismi o halde?
Şöyle izah edeyim o zaman sana. Nils Olav. Olav Norveç kralı.
Hı hı.
Nils de bu dede pengueni keşfeden, o esnada orada bir ziyarette işte kimi temaslarda bulunan bir Norveçli bir subay.
Ha, takvimler 72 senesini gösterirken yani o yıllar.
Takvimler 72 senesini gösterirken bu Nils beyefendi bir Norveç askeri olarak İskoçya'da kimi temaslarda askeri işte bilmem nelerde bulunurken bu pengueni görüyor. Çok seviyor, diyor ki bu penguen bizim olsun. Bu pengueni biz alalım, maskotumuzu yapalım. Bu penguen çok güzel.
Abi yalnız sen yine ufaktan bir yani hafiften bir sallama durumu sezdim sende. Çünkü şöyle bir şey var. Adam yani askeri bir temasta bulunmuyor. Adam zaten bandonun başı.
Yani bandonun
Ya adamlar kendilerine bir maskot arıyorlar o senelerde. İşte bu güzel imperial ya da imparator ya da king penguini ya da pengueni görüyorlar. Diyorlar ki aynen aynen full translation'dayım.
yine Türkçe İngilizce beraber gidiyoruz.
Ondan sonra diyorlar ki ne güzel bir penguen, bu bizim maskotumuz olsun.
Giydim giydim çıkarmam.
<laughs> Ya o çok, sen sürekli olarak o adamı konuşmak istiyorsun.
<laughs> Burada ben sürekli sürekli olarak Snoop Dogg konuşmak istiyorum ama her şeyin bir artık tam tadında bıraktık.
Aa, olmuyor. O bir ilk haftaydı. Evet.
Konuştuk bitti.
Evet.
Güldük bitti. Konuşacak bir şey varsa söyleyin de beraber gülelim falan. Nils Olav adını bu bandobaşı beyefendiden, soyadını da Norveç kralından alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra bir oğlu oluyor. O da Nils Olav ismini <laughs> alıyor. Onun da bir oğlu oluyor. Şu anda bahsettiğimiz Tuğgeneral rütbesindeki arkadaş.
O da Venezuela.
O da Nils Olav. Enteresan bir kariyeri var. 2005 yılında albay olmuş. Daha önce de bahsettiğim gibi.
Hı hı.
Şu anda da Tuğgeneral'le yükselmiş.
Hı hı.
Gayet istikrarlı gördüğün gibi. Ve geçtiğimiz gün birkaç gün evvel Norveç Kraliyet Muhafızlarını teftiş etmiş.
Bu videosunu falan da hatta hepimiz gördük, seyrettik.
Aynen öyle, videosunu izlediğimiz gibi. Bu arada gerçekten videoyu da izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Videoda hakikaten Nils Olav, yani Penguen arkadaşımız Norveç Kraliyet Muhafız Birliği'ni teftiş ediyor. Ciddi anlamda değişik hareketler de var.
Çok değişik hareketleri de var.
Öyle bakıyor, bir uçmaya çalışıyor, bir şeyler yapıyor. Buraya kadar her şey güzel. Fakat insan şunu da düşünüyor. Acaba emir komuta zincirinde bir takım problemlere sebep olur mu bu durum?
İşte evet. Problem oluyor mu? Çünkü baba bayağı şey böyle ciddi ciddi bakıyor, teftiş ediyor, el kol yapıyor, arkasındakilere bakıyor.
Evet, yani videoyu izlemenizi öneririm.
Aynen öyle.
Gerçekten teftiş ediyor bu arada. Yani o şaka değil.
Aynen öyle.
Hani şöyle bakıyor,
Aynen.
Kafayı sallıyor.
Onaylıyor kafasıyla şöyle.
Uçmaya çalışıyor, uçamıyor ulan diyor.
Aynen.
Hadi devam edeyim yürüyeyim diyor. Bir de hep böyle değişik havacı değil, evet.
Ama zaten ama havacı değil ki abi zaten adam. Yani o yüzden uçamaması.
Öyle şey. Bir de mütevazıdan biliyor musun? Gerçekten öyle. Bak bakıyor, ben onun gözlerinde gördüm. Bak bakıyor o tören alayına.
Hı hı.
Bir uçayım diyor. Sonra diyor ki ya diyor hadi bunlar uçamıyor diyor. Ben de uçmayayım diyor. Yani öyle mütevazı bir adam aynı zamanda yani.
Aynen aynen. Kesinlikle yani bin şahitler yani adamlığın tarihini yazmış adeta.
Gerçekten öyle. Penguen demeye bin şahit ister abi. Aynen öyle. Hakikaten. Adam penguen.
Bir yani biz ki Pengu.
Pengu
<laughs> Kısaca Pengu, hemen samimi oldunuz.
<laughs>
Hani şey gibi Albay Tom ne haber demek gibi yani.
gibi bir şey evet.
Tu generalişim.
Dede göreyim seni <laughs> şeklinde.
Yani dede göreyim ne yapar orada senin.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim. Gerçekten ben mesela onu da gördüm. Yani Nils Olav belki de bütün bu askeri düzeni de değiştirebilecek, bütün dünyada yepyeni bir düzen getirebilecek yapıya da sahip. Çünkü mesela birkaç kişi var böyle hani yürürken falan böyle ellerine hemen sarılıyorlar böyle aman paşam falan hani böyle öpelim falan. Hayır diyor, yo diyor.
Aynen öptürmüyor da.
Öptürmüyor da kesinlikle hayır, <laughs> hayır diyor. Hatta bak bir dakika sesi var bir dinleyelim. Bakın birkaç cümle bir şey söylüyor onu bir dinleyelim. Ne diyorsun abi? Ne içli hayvan ya. Ha, ay çok özür dilerim. Yani ne içli komutan.
Yani ama bence ben şeyi gördüm. O sesindeki kararlılığı gördüm.
Tabii tabii muazzam bir şey.
Yani hani şey diyebilecek hani Tromsø'yü haritadan silin diyebilecek bir yapıya sahip olduğunu ben de
Diyebilecek yapıya sahip. Ve Norveçliler de gerçekten var ya hiç yani kesinlikle ben onu da gördüm. Norveçlilerin de gözünde gördüm. İkiletmez gider silerler Tromsø'yü. Hiç demezler ki paşam niçin?
evet yani.
Giderler şey yaparlar silerler.
Ama işte insan şunu da düşünüyor. Yani evet Norveçliler, Norveç ordusu peki her şey güzel. Şu ana kadar Norveç ordusunun çok da hani sıkıntılı bir durumunu görmedik açıkçası. Şu ana kadar gayet nizami, normal bir ordu izlenimi verdi bize.
Hı hı.
Bugüne kadar herhangi bir emre itaatsizlik vesaire gibi bir şeyle de isimleri anılmadı. Yani insan şimdi şunu düşünüyor. Bir darbe durumunda olası bir hani Allah korusun Norveç ordusunda da bir hareketlenme, bir hareketlilik olduğu takdirde bunu fark eden daha düşük rütbeli bir asker Tuğ generaline, bir üstü olan Tuğ generaline paşam genç subaylar rahatsız, ne yapmalıyız paşam diye sorduğu zaman şimdi altına bir emir verecek tabii Tuğ generalimiz Sayın Olav.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Orada dediği zaman asker bunu anlayamazsa
İlk başta ama teyit etmek için tekrar bir sorar bence.
tabii teyit etmek için bir daha sorar. Yine paşam ne yapmamızı istiyorsunuz? Yani son emriniz nedir? Gibi pekiştirici bir soru sorduğu zaman yine Sayın Olav dediği zaman artık üçüncü kez sormaya muhtemelen utanacaktır asker ve gidip o da kendi altındakine asker diyecektir.
Hı hı. Hı hı.
E, emir demiri keser, yapacak bir şey yok.
Evet.
O halde en yani erbaşa kadar bu emir olarak aktarılacak.
Gidecekti. Çok ilginç bir şey ortaya çıkar.
Yani pek sonuç. Yani bu durumda darbe yapacak olan asker darbesini muhtemelen yapacaktır.
Anladım. Ya şöyle bir şey var ama yani mesela sen yine böyle bir kriz anından bahsediyorsun yine. Ben biraz açıkçası bu günlük mesela askeri pratikler konusunda da biraz endişeliyim. Yani şöyle ki mesela mıntıka temizliği, yatakları toplamak, ne bileyim işte şınav çekme durumu falan hani o tip durumlarda daha hani nasıl acaba bir emir komuta durumu izleniyor?
Hı hı. Ya açıkçası benim düşüncem Norveç askerleri efendi insanlar oldukları için hani Tuğgeneralimiz penguen diye hani onu pek yüzlemiyorlardır yani.
Ya çok fazla Nils'i konuşturmuyorlardı. Yani yatalım kalkalım biz halledelim.
Evet. Aynen, ona çok iş düşmesin, yormayalım beyefendi diye.
Babayı da yormayalım. Ha aynen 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 aynen.
Çünkü sonuçta o da bir penguen.
Anladım. Ama despot despot adam. Yani şöyle ben birkaç video gördüm. Mesela şınav çekenlerin sırtını eliyle bastırıyor. İşte yatak konusunda mesela çok takıntılı. Yani günde 7-8 kere gidiyor. Koğuşta teker teker bütün yatakları denetliyor. Gerekirse yatıp kalkıp bir daha <laughs> düzelttiriyor. Hani öyle videoları var. Yatağa küt atlıyor <laughs> tekrar diyor. Onu tekrar düzeltin falan. Ve şöyle bir şey geldi benim aklıma bunları konuştuğumuz zaman. Ya şu anda ampul yandı yani. Benim bir arkadaş vardı işte acemiliğini Oslo'da yaptı, Norveç'te yaptı. O bahsetmişti de böyle bir penguenden, yani komutandan.
Hatırlıyorum, biz konuşmuştuk seninle onunla, ne içiyorsa falan demiştik hatta.
Ha, aynen aynen hocam ama çocuk haklıymış. Şöyle ki diyordu ki abi ben onun postasıydım, hep yanındaydım.
Evet.
Sağ koluydum işte yazışmalarıyla ilgileniyordum. İşte ne bileyim ben işte tuvaleti, çişi kakası neyse <laughs> bunlarla ilgileniyordum falan. Ve hani çocuk gerçekten abi diyor ya hayatımdan bezdim. Ben gitmeden hani penguenleri seven insandım falan. Gerçekten diyor yani penguen ne nekes ne pis bir hayvanmış yani bana çok çekti ama dedim ben de onu demiştim. Yani çok fazla yüzlemedim hani şey yapmadım hani abi sen ne yapıyorsun hani ne içiyorsun falan diye. Şey dedim abi dedim bütün penguenleri bağlamaz yani sonuçta bu bir asker penguen öyle bir disipline yetişmiş.
Tabii canım yani.
Benim tanıdığım çok temiz çok iyi penguenler de var sivil penguenler var ve pırıl pırıllar yani baktıkça bakasın geliyor.
Tabii canım, bütün penguenler öyle diyemeyiz.
Aynen öyle çok iyi insanlar hepsi.
Tabii tabii. İnsanlar değil de yani pek çok iyi
Öyle insan olmuşlar artık öyle bir şey. Uçmuyor ki bir kere. Ve mesela onu da tartışabiliriz.
öyle bir hırsı da yok değil mi? Yani uçayım gideyim.
Hırsız da yok ya. Ya hayır, şöyle yapıyor ama bak ben birkaç kere yani hakikaten penguenle böyle konuşurken falan denk geldim. Mesela tam konuşuyoruz bir şey böyle. Mesela sıkışıyor muhabbette bir şey oluyor mesela böyle canı sıkılıyor falan böyle. Bir böyle pır pır bir şeyler yapıyor kollarıyla böyle. Uçamıyor ondan sonra e abi ne diyorduk <laughs> falan şeklinde. O biraz üzüyor insanı aslında. Hani
Tabii tabii yani aslında terki diyar etmek istiyor belki ama
evet evet belki de ben hani kuşum. Hani ben de uçayım.
yeter be diyor. Eh diyor, canımı mı alacaksınız be <laughs> diyerek belki yine.
Ah, belki de yok o geçen haftaydı abi. <laughs> Ondan sonra o başka bir hayvandı.
O başka bir hayvandı galiba.
Ondan sonra hakikaten ama ya şaka bir yana cidden penguenlerin de böyle bir şeysi var. Yani penguenlerin bence tartışılmalı. Kuşlar mı, değiller mi, memeliler mi, memelilerse memeleri nerede? Ama yumurtluyorlar da aynı zamanda falan. Biraz da karışık bir hayvan.
Şu da var. Aslında benim geçen sene okulu bitirirken yazdığım tezim Yaşar ve kuşlar üzerindeki etkisi biliyorsun.
Hmm, evet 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 çok da ses getirdi.
Yani Yaşar'ın penguenler üzerinde aslında Diktasal bir etkisi var mı? Ve şöyle bir durum var. Yaşar'ın bazı şarkılarını kuşlar, bilhassa penguenler fazla ciddiye alarak hani bunu bir emirmiş gibi, adeta Allah'ın emriymiş gibi içselleştirerek uygulamaya koyuyorlar.
Hı hı.
Mesela penguen arkadaşlarımız da sakın sen kuşlara uyma sözünü biraz yanlış yorumlayarak belki uçmuyoruz ulan şeklinde bir tavıra dökmüşler.
<laughs> Şeklinde. Ha, ondan sonra mı başlıyor bu uçma durumu? Ondan önce uçma...
Tabii tabii.
Ha, uçuyor ondan önce.
Bundan 10 sene önce penguenler bildiğimiz uçan hayvanlardı. Hatta buradan göç yolları üzerinde İzmit'te birkaç kez Gebze'ye bir iki penguen düştüğünü falan ben kendi gözlerimle gördüm.
Evet.
Fabrikaların oraya düşmüştü. İşte
Onlar da orada hala işçi olarak isten gidip gelebilir.
tabii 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 onlar gayet şu an kalifiye elemanlar.
Hayat kurdular kendilerine orada.
Tabii canım yani şu anda Dilovası'nda muhtemelen zehirlenerek ölmüşlerdir ama işte kaçan kendini kurtardı abi.
Aynen.
İşte kimi işte biliyorsun Şili'ye gitti, Valparaiso'ya gitti, bir şeyler yaptı.
Kurtarıyor. Aynen öyle. Öyle öyle.
Gerçi Valparaiso'da penguen galiba yaşamıyor. Salladım şu an ama neyse. Yani penguenlerin aslında daha önce uçtuğu fakat daha sonra Yaşar'ın etkisiyle, Yaşar'ın adeta emriyle, yani çünkü biliyorsun Yaşar
Emriyle adeta. Peki şöyle bir şey var. Biz mesela bu şarkıyı biz de çok sevdik, dinledik. Fakat böyle bir kendimizi emir almadık. Hatta şöyle bir video var. Belki izlemişsindir. Bu gizli bir video aslında. Gizli kamerayla cep telefonuyla çekilmiş. Hatta penguenler de bunun dışarı sızdırılmasından çok rahatsız oldular. Bunu da dile getirdiler. Hep beraber bu Kuzey Kutup tarafında yanılmıyorsam çok büyük bir buz kütlesinin üstüne toplanıyorlar. Böyle binlerce penguen. Çok büyük hoparlörlerden şarkıyı, yani Yaşar'ın Kuşlar şarkısını dinliyorlar. Hatta istiyorsan o videonun bir sesini bir dinleyelim. Şuraya verelim. Ondan sonra üstüne konuşmaya devam ederiz.
Sakın sen kuşlara uyma. Kuşlar.
evet hatırlıyorum. Hatta o dönemde şöyle bir şey olmuştu yanlış hatırlamıyorsam, bir takım komplo teorisyenleri televizyonlarda çıkıp bunun bir pagan ayini olduğunu, paganistik bir ritüel olduğunu iddia etmişlerdi.
Hiç kulağıma gelmedi. İlginç bir iddia.
Benim de kulağıma gelmedi zaten, biraz önce götümden uydurdum da.
Tahmin ettim.
Şey enteresan gerçekten, yani penguenlerin kitleler halinde Yaşar şarkısı dinlemesi, yani belki de kendilerinde bir
Yo, hiç alakası yok bence abi. Hiç alakası yok. Ben izlediğimde hatta dedim ki bugüne kadar dinlememeleri hata. Ya kuşlarımı beklediniz.
destekliyorsun sen.
Yaşar'ın birçok şarkısı var.
Tabii canım yani o Kumralım var.
Kumralım'ı falan da dinleyebilirlerdi mesela.
Yaşar'ın Masal albüm zaten başlı başına bütün şarkıları çok çok güzeldi bu arada.
Evet.
Hakikaten çok severim.
Ve mesela o albümün kapağında Yaşar bir kumsalda yürüyor mesela.
İşte o kumsalın sonunda bilin bakalım kimler var.
Heh, kimler var? Aynen orası Edinburgh.
Edinburgh mı?
O, tabii orada bir kumsal.
Zaten Edinburgh'tan iki kulaç ötesi de Norveç kıyıları yanlış hatırlamıyorsam ki Vikingler o yüzden oralara o kadar kolay sefer yapmışlardı.
Aynen.
Neyse Viking parantezini şimdi açmayayım.
Girme.
Çok uzun konular onlar. Ayrıca benim kökenlerime dayandığı için biraz hassasım.
Evet. Dedeler.
Dedelerime, işte örf ve ananelerime dayandığı için birazcık hassasım.
Üçün.
İçin.
Ha, o zaman abi şöyle bir sonuca varıyorum ben buradan. Yani büyük resme baktığım zaman, çünkü benim biliyorsun bir huyum vardır. Büyük resme hep bakarım.
Evet.
Böyle bir zoom out yaparım.
Sen genelde büyük resmi tabii sen de hep bir zoom out.
Zoom out yapıp zoom out yaptıktan sonra da derim ki aha lan büyük resim ve ince ince o büyük resim adeta bir nakış gibi işlerim, incelerim. Ve az önce hemen beynimde fışt diye yaptım bunu. Ve şu sonuca vardım. Şimdi bak. Aynen şöyle oluyor olay. Nils Olav var. Şu an bizim tanıdığımız, bildiğimiz.
Hı hı. Onun babası var.
Babası var yine Nils Olav. Dedesi var Nils Olav. Şimdi bunların üçü nerede görev yapıyorlar? Norveç ordusuna görev yapıyorlar.
Aynen öyle.
Ve şöyle bir sonuç biz ortaya çıkartıyoruz. Buradan diyoruz ki bunlar, yani Norveç ordusunu yöneten bu isimler, bu üç isim ya da aslında aynı isim, kimden feyiz alıyorlar? Yani kiminle bir bağlantıları var?
Yaşar.
Yaşar'la. O zaman buradan da şunu anlıyorum ben. İskandinav politikasına, İskandinav siyasetine yön veren, askeri yaşamına yön veren kişi bizim yıllardır şarkılarını severek dinlediğimiz kıymetli isim, müzisyen Yaşar mıdır?
Kesinlikle öyledir. Hatta benim geçen sene yine okulu bitirirken az önce bahsettiğim tezimde sonuç olarak bulduğumda şuydu. Yaşar, Norveç ordusunun genelkurmay başkanıdır.
Hı.
Kendisi Baltıklar'da sevilen de bir şahıs olmakla beraber Norveç politikasına ve Norveç'in askeri uygulamalarına yön veren kişi Genelkurmay Başkanı olarak, yani bir emir komuta zinciri dahilinde en üst noktada bulunan kişi olarak Yaşar Günaçgün'dür.
Anladım, anlıyorum. O zaman yani tam bizlik bir durum yok. Biz sadece bunu ortaya koyduk.
Ben yarın yine tabii ki her zaman gibi yine ise yalanlar söyledik.
Tabii ki her şeyi salladık yine. <laughs> Maşallah yine hiç ayarsız ayarsız salladık her şeyi, hiçbir yani fütursuzca <laughs> giriştik her şeye yine. O zaman bu haftalıkta veda vaktimiz gelmiş bulunuyor. Yani yine çok güzel konu ve konuklarla dop dolu bir program geçirdik. Yani çok memnun kaldım ben kendi adıma. Yani ruhum doydu adeta.
Benim de yani hem müziğe doydum, hem hayvan sevgisine doydum, hem askeri bir dehadan bahsettik. Bu da çok önemliydi.
Evet, hakikaten öyle.
Genel kültür anlamında sizin için de çok doyurucu olduğuna inanıyorum. O zaman ben kaçtım.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.